Merhaba arkadaşlar, Hatunzade kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kenger otu faydaları nelerdir, ne işe yarar onları göreceğiz. Pek çok bitki gibi kenger otu faydaları da insan sağlığı açısından önem taşır. Dünyanın pek çok yerinde yetiştirilmesi nedeniyle tanınan bitki, papatyagiller ailesinden olup kenger otu bitkisi nasıldır diye sorulur ise öncelikle çok yıllık bir bitki olduğu söylenir. Haberin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olarak bildirim zilini açmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Mor ve kırmızı renkleri olan kenger otu olgunlaşma döneminde sarımsı bir renge bürünür. Kenger otu kurak iklimi seven bir bitki olup yaz aylarında sıcağın çok yoğun olduğu yerlerde daha fazla yetişir. Ülkemizde Ege, Akdeniz ve Orta Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde yetişir. Kenger otu bu bölgelerin yüksek yerlerinde ve dağların sarp kayalık taraflarında kendiliğinden büyümektedir. Kenger otu nedir? Bitkiler dünyasında olan her bitki gibi kenger otu da insan sağlığı açısından pek çok fayda sağlar. Kenger otu faydaları özellikle tansiyon ve şeker hastalığına karşı bulunur ve bu rahatsızlıklara karşı olumlu etkileri sebebiyle sıklıkla tüketilir. Diş sağlığına da iyi gelen ot, diş ağrılarında, diş eti rahatsızlıklarına ve diş beyazlatmada önemli bir role sahiptir. Kenger otunun sakızı oldukça pahalı olduğundan oldukça kıymetli otlardan biri olur. Kenger fiyatı deyim yerinde ise altın ile kapışır haldedir. Sakızı ve dikenleri ile tam anlamıyla bir şifa bitkisi olan kenger otu faydaları açısından pek çok sağlık problemine iyi gelmektedir. Kenger otu nasıl kullanılır sorusu içinde ot kabuklarının soyulmasıyla tüketilir şeklinde cevap verilir. Otun gövdesi kesilerek içindeki süt ortaya çıkarılır ve sakız imalatında da kullanılır. Bitki ayrıca sakızı ile sütlaç yapımında da kullanılır. Tatlıya hoş bir koku sağlar. Bitki kendine özgü karakteristik yapısının yanı sıra hoş kokuya ve tada sahiptir. Videolarımızı beğendiyseniz devamlılığı için kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız.